Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün birlikte yanımda Deniz var. Deniz'le yazışacağız. Konuşamıyoruz. Ee, arkadaşlar on sekiz bin kupa olacağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Deniz'e de yazdım, videoya girdim diyor. Bugün on yedi bin dokuz yüz seksen beş kupayız. on sekiz bin kupa olacağız. Arkadaşlar bana daha yeni Sandy çıktı. Janet çıktı. Ee, ücretsiz kutu açtım Brawl Pass'tan. Sandy çıktı ve şey mücadelesine girdim. Ee, anladınız, onun adını unuttum. Öyle bir mücadele vardı. Orada ödül olarak büyük kutu vardı. Onu da açtım. Ondan da Janet çıktı. Aynı günde iki karakter. Hem de on dakika arayla. Bu videoda on sekiz bin kupa olacağız. Mega kutudan karakter çıkacağını sanmıyorum. Ama olsun. on sekiz bin kupa olacağız. Arkadaşlar böyle e, videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya bir iki günde üç like falan gelirse çok güzel olur. on dokuz bin kupaya do- doğru da adım adım ilerliyorum. Hedefim yirmi bin kupa. Şöyle beş yükte oldum. Şöyle bir Deniz'i de yalnız bırakmayalım. Deniz'in yanına da gidelim. Adı efsane ayrı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kulübümü de göstereceğim. Kulübüme de gelebilirsiniz. Adamlar altı yük. Deno gel yardıma Deno. Deno. Geldim kanki yanına. Arkadaşlar beni duymuyor bu arada. Sadece yazışarak şu anda da yani konuşmuyoruz. Bir dakika. Allah, Deniz iktirdi. Çok güzel, çok güzel be. Ama öldü. Hayır, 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 hayır. Ultim var. Bir dakika oğlum. Adamlar öldü mü? Eğer çok hasarım çok az olursa, aman pardon canım. Ultimle kaçmayı düşünüyorum. Yüküm iyi. sekiz yük de Deniz ölmeseydi iyiydi onun. Şu anda sıfır yükü var. Çabuk ölebilir. Bir dakika, hop şuradan mermiden sıyrıldım. Abi sana gelirim ben. Sana geldim. Bir dakika, sana da gelirim. Sen bir sal beni. Sen bir sal, sen bir sal. Hayır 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 hayır. Hayır Deniz. Deniz tut beni Deniz. Deniz tut beni. Deniz canım bir Deniz. Deniz ölüyorum. Hayır lan. Arkadaşlar canım çok az. Canım. Oha. Arkadaşlar otuz sekiz yandan döndüm, otuz sekiz. Tamam öldü, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sen kime sıkıyorsun? Sen bana mı sıktın? yedi kupa daha geldi. Hayır öldüm. Deniz yapma. Deniz de ölecek mu- muhtemelen. Olsun, yedi kupa. Güzel bence arkadaşlar yedi kupa.
Evet. dört, üç, iki, bir, sıfır geldim. Arkadaşlar dün akşam dokuz buçuktan beri altı yüz kupa kastım. Şu anda sabah saat on. Yapma olsun. Zaten onların yükü fazlaydı. Bizi, bizi öldürdüler ve yedi kupa. Ve kupamız on yedi bin dokuz yüz doksan iki, sekiz kupa. Birinci olursak oluyor. Birinci olursak. İkinci olursak arkadaşlar bir kupa kalıyor. on sekiz bin kupamıza. Evet, yeni maçımıza girdik. Şöyle hemen kutuları alalım. Max'in dört vuruşu çok güzel. Hemen kankam, adamlar çok güzel. Şunu almadan adamlar hemen ben alayım. Kanka bak. Deniz yardım et kanki, bunlar alır bize. Bu arada ben bunu alırım da adam çok hızlı vuruyor yani. Aman çok şey. sekiz bit yavaş, ben hızlı değilim o yüzden alabilirim ama adam çok güzel vuruyor ya. Benim menzilim o kadar uzak değil. Uzak da yani o kadar değil. sekiz bit kadar falan. Oha, adamlar dört yük olmuş, ne oldu? Bir dakika, çok güzel. Çok güzel aldık onu ama canımız çok az. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle burada bir var mı? Şuradan şöyle bakalım, yok. Burada da yok. Ultim var. Gelirse kaçarım. Şu evinde eveninde yani sudan şeyi üstünden geçmesi çok kötü bir şey ya. Ama yani karakteri için çok iyi bir şey ama düşmanları için çok kötü bir şey yani. Hemen böyle mesela canınız çok az. Oradan hemen suyun üstünden geçip sizi yakalayabiliyor. Maç birinci olamayacağız. Lan oğlum burada gözüküyor muyum lan? Ya yapmayın ya. Dördüncü olduk arkadaşlar. Ben Griff alacağım. seksen dokuza düştük. Şuradan Griff. Griff. Evet, bir şey yazıyor Deniz. on bir kupa. Deniz de iyi oldu. Komp iyi gibi. Bu kompla ben kazanırım gibi geliyor.
Tamam. Şöyle hemen grifle alayım. Kanka o doğru, sen sonun üstünden geçebiliyordun değil mi? Allah, adamların kucağına düştüm. Aldım ama birine. Hayır, onu alamadım. Deniz al yüklerimi. Deniz vur. Deniz vur. Nasıl isabet ettiremiyorsun ya? Deniz al. Deniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Deniz artık öldür şunu. Adamın arkadaşı doğdu sen dalga geçesiye kadar ya. Sen bir gel kanki. Sen bir gel kanki. Deniz vur ona. Bak yükümüz fazla, almamız lazım. Aldık aldık. Çok güzel sıkıştırdık onu. Çok güzel çıktı ama aldık. Sen bir geber artık. Sen bir geber ya. Onun yükünü alır gibi geliyor. Çık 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 çık. Çok güzel. Çok güzel. Gel hemen. Şöyle. Engelledi. Çok güzel aldılar onu. Ulan Deniz üstüne atladın adamların ya. Çok güzel fight var. Severim fightları. Çok güzel. Adamın canı çok az. Deniz bir tane vursa. Ama doldu. Olsun olsun olsun. Bak ultili kanka, dikkat. Sana atlar kanka bence. Evet. Aldım. Çok güzel. Çok güzel. Winner winner chicken dinner. dokuz kupa daha geldi. Ve son iki kupa kalması lazım. Ve son iki kupa. Son iki kupaya diye yazdım arkadaşlar şöyle. Son iki kupa. on sekiz bin oluyoruz. Bu maç e, üçüncü olursam ya bir kupa ya iki kupa ya da sıfır veriyor. Çünkü biraz düşük, on üç benimle karakter. Ama ikinci veya birinci olursak kesinlikle on sekiz bin kupa oluyoruz. Şöyle on sekiz bin kupa olmadık da demeyiz. Brawl Stars'ta çok güzel arkadaşlar. Şöyle uçtu. Bir dakika bir dakika dur dur dur. Denos. Denos ne ya, Deniz. Deniz pusuyor kanka, pusma pusma oğlum. Bir yakalarlarsa yükümüz yok. Dal biraz dal. Adam mı gördün sen? Anam anam. Lan beni bekle. Gitmez zaten. Kanka yük kutusu falan yok. Bizim adam öldürmemiz lazım ya. Allah beni gördüler. Yani çok fazla vuruyor ya. Yani üç bin vur, üç bin vuruyor ya. Hayır. Ultim doldu, yapma. Abi ya hayır, öldür beni, on sekiz kalacağım. Yapma arkadaşlar ya. Arkadaşlar tam böyle olacağız. Eksi üç yüz, eksi beş yüz. beş kupa. İkinci olursak oluyor. İkinci olursak oluyor. İkinci ya da birinci. İkinci olursak yedi kupa veriyor. Yine oluyor. beş kupa lazım. Zaten birincilikte kesin oluyor. dokuz kupa veriyor. Şöyle hemen atladım ben de. Gale aldı.
Aha girin girin girin. Şunu ben alıyorum kanki. Şunu ben alıyorum, onu da sen al kanki. Kanki adamlar da alıyor kanki. Kanki al kaç kanki. Kanki adamlar aldı bizi kanki. Ben kaçtım. Thomas'a bak lan beş. Thomas yapma Thomas. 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 Thomas yapma Thomas. Thomas öl Thomas. Thomas ölmüyor arkadaşlar. Thomas ölmüyor. Tom- Thomas ölümsüz Thomas. Arkadaşlar Thomas'ın canı çok az kalmıştı ama rushlayamadım. Benim de canım azdı çünkü çok değildi. Çok güzel. Hayır hayır. Griff'in ultisi bayağı bir işe yarıyor bu arada. Onun için ulti kasıyorum. Çok güzel. Sen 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 ölürsün. Ultimi sana harcamayacağım. Sen öldün kanka. Sen öldün kanka, artık öl kanka sen. Aynen, hak ettin. Sen hak ettin. Hayır ya, hayır. Deniz alırsın onu. Deniz helal. beş yükü var, çok güzel. üç kişi var. Bir takım daha giderse, bir takım daha giderse on sekiz bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Hadi in. Öldürün kanka birbirinize. Oo adamlar. Ama ucunda kalsın istemiyorum. Öldürün kanki birbirlerinizi. Üzgünüm oyuncusu atak kalsın. Abicim diğer adamlar nerede? Diğer oyuncuları dalın ya abicim. Allah'ını seviyorsanız neden bize dalıyorsunuz ya? Arkadaşlar şu oyunun bunun, buna sinir oluyorum. İki kupa ne ya? Son üç kupa arkadaşlar. İkinci veya birinci yazayım. İkinci veya birinci olmak lazım. Dedim ikinci veya birinci olmak lazım diye. İki, e, oyunda üçüncü olunca iki kupa veriyor ve son bir kupa kalıyor. O yüzden ya ikinci ya da birinci olmamız lazım. Oğlum videonun da süresi on bir dakika oldu. Bir mesaj attı, neyse önemli değil. Oyundan gelmiş. Janti alırsın. Bir dakika. Tamam sen öldün kanka herhalde. Sizin ikinizi de alamadım. Kanki dikkat kanki. Deniz alırsın kanka onu. Sıkıştır kanka. Raşla oradan. Raşla raşla. Tam çok güzelsin. Çok güzelim be. Çok proyum. Evet normalde ben video on iki dakika falan oldu ama bitirmeyi düşünüyordum. Daha on iki dakika oldu. Allah! on sekiz bin kupa olamadık diyecektim. Bir anda adamlar çaldan çıktı, pusucular. Abicim kim mesaj atıyor ya?
Çok güzel doğdum. Adamlara göstermemek lazım. Şöyle bir vurayım, ultim de olsun. Allah, kalkan geliyordu. Kalkan geliyordu kalkan. Şöyle hemen attım ultiyi. Biraz korkutalım. Nereye gittin Deniz? Arkadaşlar ölmüyorlar. İki takım lazım. Bak hangi burada baz var. Dibine giremem. Alır. Çok güzel bastım ultiyi. Çok güzel aldık. Çok güzel. Kaç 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 kaç. Deniz dikkat. Deniz dikkat. Deniz deniz deniz. Abicim bize saldırmayın bak. Bak bir kupa kalsın istemiyorum. Ölürsek bir kupa kalıyor on sekiz bine. Abi keşke atlamasaydım, yapma. Yapma, ikimiz de ölmeyelim, yapma. Bir kupa yapma, bir kupa, son bir. Son bir kupa. Son bir kupa yazdım. Son bir kupa. Arkadaşlar son bir kupa. Üçüncü olursak, ikinci olursak ya da birinci olursak. Oluruz diye düşünüyorum artık. Olmalıyız. on üç dakika oldu video ve daha olamadık. İnşallah video on beş dakikaya geçmez. Direkt bu maç oluruz. Çok güzel. Arkadaki iki yükü de alırsak. Sen, tamam ben sen bunu al, ben de arkadaki yüke gidiyorum kanki. Şuradan alayım. Sen savaş, sen savaş, sen de yük kazan. Ben buradakileri alırım. Şöyle hemen arkadaşlar vuralım, vuralım, vuralım. Aldım, çok güzel yükleri aldım. Deniz büyük kastı. Geldim. Şöyle dalın kanka, aldık. Çok güzel. Bir takım daha ölürse, bir takım daha ölürse on sekiz bin. Abicim anam sen kimsin ya? Arkadaşlar bir dakika. Şöyle gidiyorum. Bir dakika kanki. Dal. Deniz ölme. Deniz ölme. Beni biri izliyor bu arada. Bizi kim izliyor? Ünlü olduk. Arkadaşlar size kulübümü de göstereceğim de. Abicim bir takım daha ölebilir mi artık? İnadına mı ölmüyorsunuz ya? Abicim artık ölün, bir şey yapın. Lan üç takım kalmadı. Ölmedi adam. sekiz on canla kaçtı. Vur lu vur. Allah sen de mi çıktın abicim? Her yerden adam çıkıyor. Attım ulti. Hayır. Lan lan Deniz iktirmese oluyordu. Ben ultimi attım adamların üstüne. İkisi de canı az ölüyordu. Deniz iktirdi adamların ulti. Şey boşa gitti.
Hadi abicim artık şunları bir öldürmek lazım. Hadi öl. Bak yine kaçtı, otuz üç canla öldürdük. Bunu öldürdüm. Aha bu da ölürse bitiyor. Bu da ölürse bitiyor. Hemen öl artık. Ve şampiyon. Ama şampiyon. on sekiz bin kupa olduk arkadaşlar. on sekiz bin kupa olmuş bulunmaktayız. Hatta birincilik gelir mi? Bence gelir. Hoppa şöyle ben dalsam alırım. Dalsam alırım, dalsam alırım. Ve birincilik geldi. Arkadaşlar on sekiz bin kupayı olmuş bulunmaktayız. Mega kutumuzu hemen şöyle açalım. beş yazdı. beş yazdı. Kanka kanka beş yazdı. Arkadaşlar bu arada kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Kulübümüz Kara Fırtına. Şöyle kişiler var. Evet, kulübüme gelebilirsiniz. Görüşürüz. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.